Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte vişne reçeli yapacağız. 2 kilo vişnemiz var. Bu vişnelerimizi bir leğenin içine koyup güzelce yıkadıktan sonra bunların saplarını ve çekirdeklerini çıkaracağız. Bu şekilde önce saplarını çıkaralım. Daha sonra böyle bir çekirdek ayırıcımız var. Vişneyi bunun içine oturtup üzerinden bastırdığımız zaman alt tarafından çekirdeğini çıkarıyor. Vişnelerimiz parçalanmadan çıkıyor bu şekilde. Eğer böyle bir alet elinizde yoksa çengelli iğnenin yuvarlak tarafıyla da bu çekirdekleri çıkarabilirsiniz. Bütün vişnelerimizin hepsini saplarını ve çekirdeklerini çıkararak temizliyoruz. Bakın, parçalanmadan bütün olarak vişneler duruyor. Şimdi bunların hepsini bu şekilde temizleyelim ve bir tencerenin içine koyalım. Tenceremiz biraz büyük olursa reçelimizi daha rahat yaparız. Saplarını ve çekirdeklerini temizlediğimiz reçelimizi şimdi şekerle karıştıracağız. Klasik su bardağı ile 5 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Bir tanesini döktüm. Bu kasede de 4 bardak var. Tam 5 su bardağı şeker yeterli oluyor. Çünkü vişnelerin sapları ve çekirdekleri de çıktığı için iki miktardan daha az kalıyor elimizde vişneler. Bir tahta kaşık yardımıyla vişneleri fazla zedelemeden şekerle karıştıralım ve böyle bunu bekletmeye alacağız. Üzerine kesinlikle su koymuyoruz. Şekerle bekledikçe vişnelerimiz kendi suyunu salacaktır ve şeker vişnelerin suyunda eriyecek arkadaşlar. Ara ara bunu yine karıştıracağız. Hani bir kere böyle karıştırdık hemen bırakalım yapmayalım. Çünkü suyunu saldığı zaman vişneler şeker dibe çöküyor. Onu da karıştıracağız. Şimdi 7 saat beklettim ben. Suyunu iyice saldı vişneler. Ocağımızın büyük gözüne alıyoruz ve kaynatmaya başlıyoruz. Kesinlikle çeşme suyu koymuyoruz. Bakın kendi suyu var. Bu kaynamaya başlayınca vişneler biraz hacmi küçülüyor. Kendisi de piştikçe kendi suyunu biraz daha salacak ve su biraz daha fazlalaşıyor. Bu şekilde kaynatacağız. Kaynamaya başladıkça üzerinde köpük yapacaktır. Bu köpüğü de bir kaşıkla temizleyelim. Köpükler üzerinde kalmasın. Reçelimizin başında duralım arkadaşlar. Bu kaynadıkça taşma yapabilir, köpürüyor çünkü.
Yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde kaynatacağız. Ara ara kontrol edin. Evet, iyice kaynadı ve vişneler bakın gördüğünüz gibi yarım saat kaynatmak yeterli oluyor arkadaşlar. Daha fazla kaynatıp da suyunu kaybetmeyelim reçelimizin. Bu kadar kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi bunun içine aspirin koyacağım ben. Aspirine alerjisi olanlar koymasınlar. Onun yerine bir şeker kaşığı limon tuzu ekleyebilirler. Ben yıllardır aspirinle yaptığım için limon tuzu koymuyorum arkadaşlar. Aspirin koymamın sebebi de reçelimin küflenmesini ve şekerlenmesini engelliyor. Dolapta değil, mutfak dolaplarında da kullandığımda orada saklıyorum. Mutfak dolaplarında saklıyorum ben reçellerimi. Hiçbir şekilde bozulma, küflenme, şekerlenme yapmıyor. O yüzden aspirinle yapıyorum. Aspirin bulamıyorsanız eğer limon tuzuyla yapmanızı öneririm. Tablet olarak atmıyoruz. Bunları suyun içinde çok az bir miktar su ile eritiyoruz. Kilo başına bir tane aspirin. Kaç kilodan yaparsanız o kadar aspirin ekleyebilirsiniz. Ben 2 kilodan yaptığım için sap ve kısımlarda çıkınca 1,5 kiloya kadar düşüyor vişnem. Şimdi bunu hemen ocağı kapattıktan hemen sonra koyuyoruz. Bakın daha buharlaşıyor suyu. Sıcakken bu işlemi yapıyoruz. Aspirin tamamen içinde eriyor. Soğuduktan sonra olursa beyaz beyaz içinde kalır aspirin. Tablet olarak da eritmeden kesinlikle içine atmayın. Şekerli olduğu için tablet erimeyecektir içinde. Onun için normal çeşme suyuyla önce eritip sonra içine atıyoruz aspirinimizi. Şimdi işlemimiz tamam. Bunu şimdi bir tepsiye dökeceğiz. Güneş gören bir yere koyuyoruz. Benim mutfak balkonum öğleye kadar güneş gördüğü için içeride yoğunlaştırıyorum ben reçellerimi. Borcama koyduğum için şu anda reçel çok sıcak. Borcam çatlamasın diye bir kepçe yardımıyla yavaş yavaş döküyorum. İsterseniz bu soğuyuncaya kadar tencerede bekletip direkt tencereyle de tepsiye dökebilirsiniz. Normal metal tepsi de olabilir. Şimdi ben bu şekilde bunu koyulaşması için burada balkonda masanın üzerinde bırakıyorum. Gün içinde 2 kere karıştırıyorum.
Şimdi bakın bu üçüncü gün. İkinci gün günde 2 kere, üçüncü gün günde 2 kere, sabah, akşam, öğle saatlerinde balkona çıktıkça karıştırabilirsiniz. Bakın bu 5. gün iyice koyulaştı. Daha fazla tepside tutmamak için şimdi kavanozlara topluyorum. Ben kavanozlara doldurduktan sonra da ağızlarını kapattıktan sonra yine balkonda güneşte 3 gün kadar tekrar kavanozları güneşte tutuyorum. Daha sonra mutfak dolaplarının içinde saklıyorum. Bu şekilde kavanozların içine dolduralım. 2 kilo, pardon, 2 tane yarımşar kiloluk kavanoz tam geldi arkadaşlar. Dolu dolu 500 gramlık 2 tane kavanozumuz oluştu. Bakın rengi de güzel, koyuluğu da güzel. Evet, 2 kilo vişneden 2 500 gramlık kavanozumuz çıktı arkadaşlar. Bakın şöyle yakından da görelim. Gayet güzel, kıvamı da, koyuluğu, tadı da çok güzel. Bu tam ölçü arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin diyelim.